Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi normalde tek bir video olarak yayınlayacaktım bu videoyu ama çok uzun süreceği için, yani 30 dakikayı geçiyordu, o yüzden sizi de çok sıkmak istemedim. İki videoya böldüm. Bu da ikinci videosu olacak. İlk videonun devamı şeklinde. Bir de tekrardan bir açıklama yapmak istiyorum. Dediğim gibi çekiliş olmayacak. Çekiliş yerine Twitch yayınlarına başlayacağım. Google Play kodu dağıtacağım. İşte belki 50 çarpı 3 yaparız her yayın. Belki 100 liralık dağıtırız. Duruma göre öyle bir çekilişler yapmayı düşünüyorum. Katılmak isterseniz Twitch'ime takip etmeyi unutmayın. Linki bırakacağım aşağıya. Şimdiden anlayışınız için teşekkür ederim. Şimdi nerede kalmıştık arkadaşlar? Öncelikle bir de Char'dan durum raporu vereyim. Bugün arkadaşlar 77 level olduk. Char sürekli hani durmadan Char'ı kasmaya çalışıyorum. Amacımız önce 80 olmak. 80 olunca çünkü çok daha hızlı gelişecek Char. <clears throat> Şöyle diyeyim. Burada da %4 3 tane var. Büyük ihtimalle bir aksilik olmazsa 1-2 güne 78 olur. Belki bir gün olur. İnşallah bu hızla devam ederiz. Şimdi kaldığımız yer neresiydi arkadaşlar? Stake olayını anlatıyordum. Şimdi stake olayını direkt faiz gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Draco sayfasına geldiğinizde şöyle Hydra'ya tıkla, bir dakika. Nerede bu sekme ya? Allah Allah. Ha, pardon. Xdraco sayfasına geldiğinizde bu fake site olabilir mi diyeceğim. Dur bakayım Mir4. Kusura bakmayın. Xdraco sayfasına girdiğinizde zaten açık aslında burada ama bir daha göstermek istiyorum. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu çok önemli. Bir sitenin fake olup olmadığını nasıl anlarsınız? Şuraya tıklarsınız kilit işaretine. Bu bilgiyi de vereyim çünkü çok fazla insanın parası çalınıyor. Kilide tıkladınız. Bağlantı güvenli diyor. Buna tıklayın. Sonra sertifika geçerli diyor mesela. Gördünüz mü? Sertifikaya tıkladığınızda sertifikayı veren server'ı görebilirsiniz. Genelde Amazon sağlıyor herkese. Bunlar hani sitenin güvenli olduğunu gösteriyor. Fake olmadığını gösteriyor.
Böyle bir tüyo da vermiş oldum arada. <clears throat> Onun dışında şimdi stake programını açıklıyorum. Stake arkadaşlar bildiğiniz bizim hani bankaya paramızı yatırdık. Faiz gibi düşünebilirsiniz. Kripto <clears throat> camiasında stake'in şeyi işte günümüz dünyasında faiz demek gibi bir şey. Şimdi nasıl giriş yapıyoruz? HSP'ye tıkladık. Wemix login diyor. Bir tane QR kodu çıkıyor arkadaşlar. Telefonumda benim şu an. QR kodunu okuttum. Bu QR kodu 3 dakika içinde geçerli tabii ki. Sonra telefonunuza izin veriyorum diye bir şey geliyor. Ona izin veriyorum tıkladığınızda buraya giriş yaptınız. Gördüğünüz üzere girdim. Şu an girmiş bulunmaktayım. Şimdi burada My Stake diyor. Benim şu an 0 hidram var. Bu yan çarım. Açıkçası bakiyemi göstermeyi etik bulmuyorum arkadaşlar. O yüzden yan çarımı tercih ettim bu işi anlatırken. Kusura bakmayın. Şimdi şöyle bir şey. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bize 1 milyon tane Hydra dağıtacak bunlar. Bu 1 milyon Hydra'yı nasıl alıyorsunuz? Öncelikle şöyle, bakın yüzde daha 1.36'sı dağıtılmış. Bunu gördüğünüz üzere şu an 649 bin 337 bin tane, müziği biraz kısayım. Hydra stake halinde, faizde yani. Buraya ne kadar fazla Hydra yatırılırsa bu verdiği faiz oranı da o kadar düşüyor. Yani ne kadar çok kişi katılırsa faiz oranı o kadar düşüyor. Bunun bir algoritmasını zaten sitede yayınlamışlardı. Hatta Playbook'a basarsanız hani bu programın nasıl yapıldığını, neye göre şekillendiğini görebilirsiniz. Burada da göstereyim hatta. <clears throat> Burada arkadaşlar en fazla zaten limit 1 milyon. Yani en worst case, en kötü ihtimalle size yıllık getireceği faiz oranı %97.76. Yani bu ne demek? İlk gün atıyorum 100 hidranız vardı ve faize yatırdınız. Siz en az, bak en az zaten ilk gün %90, %488 ya da 325 falan veriyordu da yani en kötü haliyle şöyle diyeyim, hani bir buçuk katını falan, bir buçuk iki katını alacaksınız o paranızın ilk günden beri tutuyorsanız faizle. Buradaki şeye göre o faiz oranları da sürekli oynuyor. Burayı güncellerseniz mesela 150.56 idi. Bakalım değişme olacak mı arkadaşlar? Bakın 150.33 sürekli değişiyor. Kimisi çekiyor, kimisi yatırıyor. Onu da anlatacağım. Şimdi bunun güzel yanı ne arkadaşlar? Bunun güzel yanı Yani genelde bazı stake'ler lock'lu oluyor. Lock'lu ne demek? Atıyorum paranızı stake demek işte yatırmak. Buraya giriyorsunuz. İşte 100 tane Hydra yatıracağım. Stake'e basıyorsunuz. Yine bir QR kod çıkıyor. Onu yine telefonla okutup onaylıyorsunuz. Buraya gelmiş oluyor. Sonra arkadaşlar burada unstake butonu var bir de. Unstake butonunda paranızı çekmek demek. Normalde atıyorum bazı programlar der ki bir ay çekemezsin. Ama bu program istediğiniz zaman size paranızı çekme olasılığı veriyor. Yani atıyorum yatarken koydum ben stake'e. Faize binsin. Sonra diyorum ki atıyorum gün içi ben bu parayı kullanmak istiyorum. Unstake yapıp çekebiliyorum. Ha şu var bir de unstake, yani bir kere çektikten bir saat sonra tekrar çekebilirsiniz. Yani her bir saatte bir paranızı çekebiliyorsunuz. Onun dışında yatırdığınız para kadar günlük burada bir kazancınız oluyor ve bunu da her saat başı toplayabiliyorsunuz. Şimdi niye her saat başı? Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Burada bir APR var, bir APY var, APY var. Bunun ikisinin arasındaki fark ne arkadaşlar, onu açıklayayım. APR bizim bildiğimiz <clears throat> normal faiz. Yani ben 100 lira yatırırsam ya da 100 bin lira yatırırsam yüzde ve hiç dokunmazsam bu paraya, burada yani buraya 100 bin lira koydum MyStake'e. Hiç dokunmadım. Senin bir yıl sonra alacağın para bunun 1,5 katı oluyor. Yani 150 bin lira geliyor buraya. Ve sen bunu toplayabiliyorsun direkt. Ha, APR'ın açılımı da şu: Annual Percentage Rate, yani yıllık faiz oranı. Ha, AP'nin açılışı ne demek? Annual Percentage Yield, yani bu şey demek. Bileşik faiz gibi. <clears throat> Yani şöyle arkadaşlar, sizin 100 liranız vardı. Günlük size atıyorum 1 lira getirdi. Ya da saatlik 1 lira verdi. Siz bunu dedim ya, her saat başı buradan alabiliyorsun. Siz eğer atıyorum alarm bile kurdunuz, psikopatları olabilir bu işin, bilmiyorum. Hani her saat başı sürekli claim reward yapıyor. Onu alıyor, tekrar buraya stake'e basıyor. Atıyorum 1 lira verdi. 1 lirayı koyuyor, stake'liyor. Sonra yatıyor. Sonra bir saat sonra tekrar uyanıyor, claim reward yapıyor. Geliyor 1'e koyuyor, stake'e basıyor. Yani API dediği şey de bu arkadaşlar. Yani sürekli ana paranızı size verdiği faiz oranında arttırıyor. Bileşik faiz gibi düşünebilirsiniz. Aralarındaki fark bu. Şimdi bu 1 milyon Hydra'nın, verdikleri Hydra'nın %7'si Wemix platformuna gidiyor. <clears throat> Yani 1 milyon Hydra'nın %7'si 70 bin mi oluyor? Evet. 70 bini Wemix'e gidecek. Onun dışında %5 fee de bizden alıyor.
Yani atıyorum 1 liraydı, %5'ini kesiyor. Yani 0.95 kuruş alıyorsunuz claim reward deyince. Sonra bunu tekrar buraya yatırabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında açıklamak istediğim pazar sistemi var. Oyundaki pazar sistemi. Oyundaki pazar sisteminde arkadaşlar çok büyük bir yenilik olacak. Şimdi hepsini göstereyim, şöyle açayım. Şu playbook'u anlattık, kapatayım. Şimdi arkadaşlar <clears throat> önceki ilk videomda da demiştim, ben NFT aldım. Önce NFT ile başlayalım. NFT'lere özel bir dünya geliyor. Mirage dünyası. Onu da göstereyim. Şu an hani çok bir şey yok, bir haber yok ama ben sadece tahminimi söyleyeceğim ve niye NFT'lerin bir tık değerinin artacağını söyleyeceğim. Arkadaşlar bu pazar alanında insanlar karakter satabiliyor, silah satabiliyor, oyundan düşen bazı parçalar, eşyalar, materyaller satabiliyor. Şimdi gördüğünüz gibi bazı karakterler cidden deli para ediyor. Yani 300 bin, 250 bin dolara satılan karakterler gördüm ben. Ki hani şöyle highest yaptığımızda şu an mesela 118 bin dolara karakterler var ve cidden hani bazıları alınıyor. Mesela gördüğünüz üzere bu alınmış. Bu arada arkadaşlar bu Wemix cinsi. Bunu şu an bir Wemix 6 dolar olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Evet, 6.06, yani bunu 6 ile çarptığınızda, bakın daha dün alınmış bu çar. 6 ile çarptığınızda yaklaşık 300 bin lira kadar para yapıyor. Yani siz düşünün oyunda dönen parayı. <clears throat> Onun dışında Mirage'i açıklayacaktım. NFT'yi o yüzden aldım. Arkadaşlar Mirage Multiverse of Mir4 demişler. Multiverse ne demek arkadaşlar? Çoklu evren teorisi değil mi? Şimdi çok bana göre yani atıyorum siz EU72 sunucusunda oynuyorsunuz. Yani ben o sunucuda oynuyorum. Bana göre hani gerçek hayatta bağdaştıracaksa hani ben normalde oyunda o sunucuda yaşıyorum değil mi? Paralel evren gibi düşünün. Ben dünyada yaşıyorum ama başka bir dünya var. Orada da benden biri yaşıyor. Yani şöyle EU72 sunucusunda ben varım ve ayrıyetten Mirage sunucusu dünyası açılacak. Bu sunucu olacak işte. Bir tane sunucu açarlar büyük ihtimal. Ve o dünyada da benim karakterim olacak. O dünyaya girmeye giriş hakkı kazandım. Yani iki evrende de oynayabileceğim. İki sunucuda da oynayabileceğim. Şimdi bunun avantajı ne? Bunu tam olarak daha açıklamadılar ama Şubat ayında geleceği için önümüzdeki günlerde göreceğiz ve geldiği gibi sizle paylaşacağım. Şu anlık tek düşüncem şu.
Şu cümle çok önemli arkadaşlar. Burada hani şey diyor mesela, orada farklı görevler olacak. Güzel görevler olacak. Güzel maceralar. Dünyası daha zengin olacak. Savaşlar olacak. Yani göreceğiz nasıl bir şey olacak. Belki hani Mirage'e özel bir tane kale olabilir. Onu alan çok zengin olur falan. Böyle garip şeyler olacak. Şimdi bir de buraya nasıl girebiliyorsunuz? Karakter stake ederek. Bu ne demek? Adam diyor ki, müziği bir değiştireyim. Adam diyor ki kardeşim sen karakterini satma. Hani onun yerine gel diyor stake'e koy, yani bunu kitle diyor, faize koy. Ben sana onun karşılığında hani oyunu oyna, ben sana böyle bir evrene giriş hakkı vereyim diyor. Bu yüzden hani ben pazardaki karakterin azalacağını ve fiyatların bir tık artacağını düşünüyorum. Göreceğiz tabii ki. Şubat'ta geliyormuş zaten. <clears throat> Onun dışında sizle paylaşmak istediğim bilgiler, şu bilgiler vardı arkadaşlar. Şimdi biliyorum hani bazı videolar var işte şu kadar para kazandırıyor, bu kadar para kazandırıyor oyun. Şimdi şu an tarih 2 Şubat gördüğünüz gibi. Güncel tarih yani. Şimdi bugün bu oyuna başlasam hiç para yatırmadan ne kadar kazanırım? Şimdi arkadaşlar şöyle aşağı yukarı ben bir çarla günde 1 milyon, yani benim zaten bir yan çarım var. 1 milyon Dark Steel kazıyorum. Yani 12 saatte falan. O 1 milyon Dark Steel'de hani şu an bakalım bugün mesela 380 bin. Yani neredeyse 3 Draco kazıyorum bir çarımla. Zaten bir yan çarım var demiştim. Şimdi oyun official olarak size iki tane bilgisayardan ana şey client'ından, bir tane Steam'den, bir tane de telefondan, yani 4 çar aynı anda oynama hakkını legal olarak sağlıyor. Hani ban yemezsiniz 4 çar açarsanız. Biri mobil, diğeri üçü PC. Yani o PC'den biri de Steam'den açacaksınız. Yani 4 çarınız var. Basic bir hesap yapalım. 4 çarınız var. Hadi atıyorum arkadaşlar benim kadar bu oyunu oynamıyorsunuz. Yani 2 saat, hani 12 saat değil de atıyorum 8 saat kazın. 4 çarpı 2 diyorum hani en kötüsünden bakın. Şimdi Draco ne kadar? Draco yani 1 doların altına düşeceğini düşünmüyorum zaten. O yüzden Draco'ya da 1 dolar diyorum. Yuvarlak hesap. Şu an 4 çarın bıraktığı para 8 dolar. Yani bu da saat başı 1 dolar yapar. Yani bırakır. Yani hesabınızı böyle yaparsınız. Daha çok oynarsanız daha çok kazanırsınız.
Atıyorum petlere, spiritlere işte şey takılıyor. Onu da göstereyim. Mesela spirit'e geldiğinizde arkadaşlar, şöyle yapayım. Oyunu göstereyim. Şimdi Spirit'e geldiğinizde arkadaşlar bazı özel petler var. Sizin işte kazma hızınızı yükseltiyor. Yani mesela şu pet, şunları takıyorsunuz. Yani atıyorum 10 saniyede değil de 5 saniyede, 4 saniyede, 4 saniyede kazan görmedim de hani 5 saniyede görmüştüm. Ama yani bunları taksanız sizin maksimum yapacağınız bence 7 saniye falan olur. Yani 3 saniye kısaltabilirsiniz. Bir de kazı yaparken şu petlerin mesela mining time %5 azaltıyor. Böyle petler kullanmaya özen gösterirseniz charlarınızda çok daha iyi olur arkadaşlar. Çok daha karlı olur. Onun dışında Draco'dan da bugün oyuna başlasanız hiç para yatırmadan ne kadar kazanacağınızdan da bahsettik. Şimdi oyuna şimdi Wemix'e nasıl para yatırılır o da bir şey konusu. Gate.io'dan ve Binance'den iki şekilde yatırabilirsiniz. Binance'te Wemix yok. Gate.io'da Wemix var. Ama ben size Gate.io'yu önermiyorum. Ta ki ne zamana kadar. Atıyorum Gate.io'yu çok çok yüklü bir miktarda para yatıracaksanız Gate.io kullanılabilir. Çok çok yüklü ama hani çünkü atıyorum dersen ben 100 dolar yatıracağım. Gate.io'yu kullanma. Zaten bunun komisyonu 4 Wemix arkadaşlar. 4 Wemix 6 dolardı. Zaten 24 dolar komisyon alıyor. O yüzden yüklü bir miktarda para yatırmayacaksanız Gate.io'yu kullanmayın bak, kullanmayın. Bu kadar basit. Onun yerine Binance'e gelin. Zaten Gate.io'dan Türk bankalarına çekim yok diye biliyorum. Bir de bunu Binance'e atacağım falan filan parayı bildiğiniz bitiriyor arkadaşlar. Gate.io'yu kapatıyorum o yüzden. Şimdi Binance'den nasıl para atarsınız? Binance'te Clay diye bir şey var. Clay. Clay. Binance'de borsada Clay diye bir şey var. Zaten buraya tıkladığınızda CoinMarketCap'te piyasaya bastığınızda size <clears throat> Binance'de buradan gidebilirsiniz. Şuraya tıkladığınızda Allah'ım yarabbim gidemedim. Neyse Binance'de var arkadaşlar işte. Gözüküyor zaten. Hem USDT cinsi hem BUSD cinsinden hem BTC hem BNB ile alabiliyorsunuz bunu. Binance'de listeli. Ben Binance'den alıyorum zaten. Şimdi Binance'den niye alıyorum? Şimdi Binance'e zaten hemen banka transferi oluyor. 7/24 banka transferi var. Türk her bankadan genelde oluyor. Galiba İş Bankası'ndan yoktu. Bir Akbank kullanıyorum ben mesela. 7/24 transfer yapabiliyorum. Onun dışında sizden atıyorum ben 22 milyon dolarlık Clay yollamak istiyorum. Ya da 20 bin dolar ya da 2000. Fiyatı fark etmiyor. Sizin Binance'ten Wemix'e yolladığınız Klay değişse bile fee bu arkadaşlar. 0.005. Klay da zaten 1.15. Ya aldığı fee 5 cent. 5 cent bile değil lan. Böyle bir para yok yani. Öyle diyeyim size. Yani çok cüzi bir miktarda alıyor. Bir de platforma attığınızda Klay'dan WEMIX'e çeviriyorsunuz. Orada bir de %0.3 komisyon alıyor. Yani o da çok bir şey değil. Fee değil yani. O yüzden ben Binance'i tercih ediyorum. Siz de kendinize göre hangisi daha ucuzsa ona göre bir strateji izleyebilirsiniz. Onun dışında konuşmak istediğim arkadaşlar, bu bir tık konu dışı ama size de haber vereyim. Rise of Star diye Mir4'un yine alt yapımcısı Joymax'in yaptığı, yani Joymax de zaten WeMade'in alt kuruluşu. Yine aynı üretici diyebiliriz. Rise of Star adlı bir oyun geliyor. Ben şimdi bunu niye size söylüyorum? Çünkü arkadaşlar kimileri, ben yok bilmiyordum o zamanlar tabii. Atıyorum bu oyun 24 Ağustos'ta çıkmış ya da 26 Ağustos'taydı. Bir Draco 25 dolar mıymış, 30 dolar mı? Öyle diyenler var. O yüzden diyorum ki ben bu oyunu size tanıtayım ki atıyorum ilk çıktığında hani siz de bu oyuna başlayın ve para kazanın. Onu istiyorum. O yüzden bu videoda hemen bunu da göstereceğim. Şimdi ön satış eğer yatırım tavsiyesi değil ama ben ön satışına girmiştim. Kutuları 30 saniyede bitti arkadaşlar. Direkt bitti. Şöyle göstereyim. Ön satış, ilk ön satışa özel %20 indirimliydi kutular. Korece olmasa dur, İngilizce yaptım. İlk ön satışa özel %20 indirimliydi kutular ve bitti. İkinci ön satışta 7 gün 11 saat sonra. Yani isteyen varsa ön satışa girebilir. Bu kutuların içinden işte Epic, Rare, Legendary tarzı gemiler atıyor. Oyunun tahmini açılışı olarak da Mart ayı diyorlar. Mart ortası diyen var. Apple Store'da 8 Mart yazan var. Diyen var. Yani <clears throat> ona göre bunu da bilgilendirmiş olayım. Eğer hani benim param var derseniz, yani ben o riski alıyorum derseniz 7 gün 11 saat sonra ön satışı olacak. Mesela benim alacağım NFT 6 gün sonra geliyor. Çok heyecanlıyım. Bakalım ne olacak. <clears throat> Öyle yani. Bunu da aradan çıkardığımıza göre. Zaten arkadaşlar komik olan yanı ne biliyor musunuz? Şimdi size <laughs> Dark Steel'i göstereyim. Uzayda Dark Steel böyle oluyormuş. Silter deniyor buna ama pembe oluyormuş. Yani benzer mantık işte. Sen yine Dark Steel gibi düşünün. Dark Steel'i Silterium'a çeviriyorsun. Biz de hani Draco'yu çeviriyoruz. Burada da Silterium'a çeviriyoruz. Aynı mantık yapmışlar. Bu oyunun da tutacağını düşünüyorum. Heyecanla bekliyorum. Güncellemeleri elimden geldiğince paylaştım. Daha da yeni gelecek güncellemeler olunca video çekeceğim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Çekiliş için de tekrardan kusura bakmayın. Twitch'te onu Google Play kodlarıyla telafi etmeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.